Bitcoin, Bitcoin piyasası şimdilik sat konumunda ve negatif. Artık o olumlu günleri biraz geride bıraktık. İkinci haftanın da sonuna geldik. Burada elli bir bin dokuz yüz kırk elli iki bin dolar bölgesi önemli bir bölge. Bitcoin'de buraya kadar geri çekilmeleri artık ben normal karşılarım. Çünkü ekranda da gördüğünüz gibi al konumunda değil değerli izleyenler. Bitcoin'de veya uygun gördüğünüz altcoin'lerde yatırım yapmayı planlıyorsanız şimdilik beklemekte fayda var. Ya da Bitcoin türü piyasalar biliyorsunuz bu tür enstrümanlar hızlı hareket etmesiyle e, meşhurdur. E, dolayısıyla hocam piyasayı kaçırmayalım diyorsanız portföyünüzün bir kısmıyla değerlendirebilirsiniz. Yani yatırım tavsiyesi olmayacak şekilde bu cümleyi kullanabilirim size. Neden bu defa da demeyin hocam sen alma dedin biz de almadık demeyin yani. <laughs> e, alınabilir ama portföyün tamamıyla değil. Çünkü henüz al konumunda değil, onu söyleyelim. Ama bakın şurada elli bir bin dokuz yüz kırk bölgesi, yani elli iki bin bölgesi, bakın önemli bir bölge. Buraya kadar geri çekilmeleri ben normal karşılarım. Buraya kadar gelirse, bakın burayı çok iyi dinleyin. Televizyonlarınızın biraz sesini açın lütfen. elli bir bin dokuz yüz kırk bölgesi. Buraya kadar temas ederse o zaman portföye giriş tercih edilebilir. Tabii ki söylediğimiz yine yatırım tavsiyesi değildir efendim. Bunu özellikle söylemiş olalım. Burada hareketli ortalama yirmi, yirmi ortalamamız elli dokuz bin dört yüz elli bölgesinden geçiyor şu bölge. Eğer pozitif senaryoda elli dokuz bin dört yüz elli bölgesinin üzerinde günlük kapanışlara başlarsak işte o zaman Bitcoin'e yeni bir yükseliş ve trend eğilimine doğru gideriz. Peki bu bir düşüş trendi mi? Hayır, bunun bir düşüş trendi olduğunu da söyleyemeyiz Bitcoin tarafında. Henüz bir düşüş trendine de girmiş değil. Çünkü öyle bir şey olacak olsaydı daha önce zaten bahsetmiştik. Ee, o zaman ne yazık ki kırk bin kırk beş bin seviyelerine kadar Bitcoin'i bekleyebilirdik. Bunu da ifade etmiş olalım.